Kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Haklısın Sait. Gel aşıkların piri Mevlana'nın dediği gibi o kapıda durmayı bilelim artık. Sen çoktan kapıda durmayı bilmişsin Sait Baba.
Abi, Edebiyat dergisi için burayı yeniden düzenleyebiliriz. Hem edebiyatın vurucu gücüyle gireceğimiz kutlu mücadelemizin karargahı burası olursa bence çok daha anlamlı olur.
Evet. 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 İşte bu. İntifadaki kardeşlerimizin direnişinde. Neden Kudüs'e güneş buradan doğmasın? Mescid-i Aksa'nın gözyaşları neden burada silinmesin? Ağıtlarımızla beraber, ümitlerimizle kalemlerimiz neden burada göğe el etmesin? Tak. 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 Bu kadar ayak yürür devrimde.